Yeknesak ne demektir? Yeknesak, tek düze anlamına gelir. Öykünmek ne demektir? Öykünmek, taklit etmek anlamına gelir. Adaptasyon ne demektir? Adaptasyon, uyarlama, uyum sağlama anlamına gelir. İkircikli ne demektir? İkircikli, kuşkucu, kararsız anlamına gelir. Yakınmak ne demektir? Yakınmak, sızlanmak anlamına gelir. Saptamak ne demektir? Saptamak, tespit etmek, belirgin kılmak anlamına gelir. Basmakalıp ne demektir? Basmakalıp, özgün olmayan anlamına gelir. Devinim ne demektir? Devinim, hareket anlamına gelir. İvedi ne demektir? İvedi, acele, acele olarak, acil anlamlarına gelir. Kompleks ne demektir? Kompleks, karmaşık anlamına gelir. Metafor ne demektir? Metafor, mecaz anlamına gelir. Mistik ne demektir? Mistik, gizemci, gizemsel anlamlarına gelir. Güdüm ne demektir? Güdüm, yönetmek işi, idare anlamına gelir. Didaktik ne demektir? Didaktik, öğretici anlamına gelir. Duyarlık ne demektir? Duyarlık, hassaslık, hassasiyet anlamlarına gelir. Eğreti ne demektir? Eğreti, iyi yerleşmemiş, yerini bulmamış olan anlamlarına gelir. Sağaltmak ne demektir? Sağaltmak, iyi etmek, iyileştirmek anlamlarına gelir. Empoze etmek ne demektir? Empoze etmek, dayatmak anlamına gelir. Evrilmek ne demektir? Evrilmek, bir biçimden başka bir biçime doğal olarak dönmek anlamına gelir. İmge ne demektir? İmge, zihinde tasarlanan hayal, düş, imaj anlamlarına gelir. İrticalen ne demektir? İrticalen, doğaçlama anlamına gelir. İzlenim ne demektir? İzlenim, bir durum veya olayın duyular yoluyla insanda bıraktığı etki, intiba anlamlarına gelir. Kadim ne demektir? Kadim, çok eski zamanda var olmuş veya eskiden beri olmaya devam eden, eski kutsal, eski değerli anlamlarına gelir. Metamorfoz ne demektir? Metamorfoz, başkalaşma anlamına gelir. Norm ne demektir? Norm, ölçüt, kural, önceden belirlenmiş kalıp anlamlarına gelir.